Başak tarafından kurutulan ve taneleri yere dökülen yedi yeşil başak gördüm. Ankmahu Hazretlerine ve diğer kahinlere daha önce rüyamı anlatmıştım. Onlar da yorumlamak için bugüne kadar süre istemişlerdi. Şimdi ben yorumlarını duymak istiyorum. Evet, hazırsanız eğer başlayabilirsiniz. Evet. Ne oldu? Anlatın, dinliyoruz.
Rüyanızı yorumlamak için çok çalıştık. Yıldızların durumunu ayrıntılı olarak inceledik. Ölülerin ruhlarından yardım istedik. İfritleri, şeytanları yardıma çağırdık ama...
Üstesinden gelemediğimiz hiçbir rüya yok. Fakat kralın bu rüyası bildiğimiz rüyalara hiç mi hiç benzemiyor.
Efendim, rüyanız cevapsız bir muammaya, bütün tılsımlarımızı ve büyülerimizi etkisiz kılan korunaklı bir kaleye benziyor.
Evet.
Biz rüya yorumcularının yaptığı çalışmanın neticesi şudur. Mısır inancında inek yıl olarak yorumlanmıştır. Sadece bu kadar.
Yıl mı? <laughs> Yıl mı? Dağ fare doğurdu. Büyük Nil'de sinek. Rüyamın tabiri bu mudur? İnek. Yani yıl, öyle mi? Hı? Evet Yüzarsif. Sen anlat. Sıra senin yorumunda.
Yorum değil ekselansları, ben rüyanızın tevilini anlatacağım.
Yorumla tevil arasındaki fark nedir?
Yorumun esası yorumcunun tahmin ve zannına dayanır ve gerçekleşmesi kesin değildir. Ancak tevil temelini rüyanın semavi hakikatinden alır. Bu yüzden benim yapacağım tevil kesinlikle gerçekleşecek ve herhangi bir değişime ya da ertelenmeye maruz kalmayacaktır.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Yüzarsif? Teviline çok güveniyorsun.
Bu bana Allah katından verildi. Kendimden bir şey katmıyorum. Bana öğreten O'dur.
Bu anlattıklarınız iddiadan öteye gitmez. Bunların ispatı mümkün değildir. Hem senin iddian hem de inandığın Tanrı bilinmez ve şüphelidir.
İzin verirseniz ben bu bilinmezlik ve şüphe perdesini aralayıp, rüyanın hakikatini ve Rabbimin kudretini ispat edeceğim. Başkâhin Ankmah'ı uygun görürlerse birlikte bu rüyayı yorumlamak istiyorum.
Az önce rüya yorumcularınızdan biri Mısır inancında ineğin yıl olarak yorumlandığını söyledi. Doğru mu?
Evet, bu öyledir.
İnekler rüyasıyla başaklar rüyasının birbirine benzediğine katılıyor musunuz?
Öyle görünüyor.
Yeşil ve bereketli başaklar bolluğun, kuru ve sarı başaklar da kıtlık ve kuraklığın göstergesi değil midir?
Aklıma başka bir yorum gelmiyor.
Bu durumda söyler misiniz, yedi yıllık bir bolluğun ve yedi yıllık bir kıtlığın Mısır'ı beklediği sonucuna varamaz mıyız?
Aferin. Aferin Yüzarsif. Bu rüyam için en iyi ve en akla yatkın yorumdur.
Bu yorum doğrudur. Ben genç Yuzarsif'i kutluyorum.
Gördünüz mü Ankmahu? Size bunların bir avuç yeteneksiz ama iddialı dal kavuk olduklarını söylememiş miydim? Bunlar kendilerinin de işe yaramayan yalnızca boş tasavvurları, tutarsız tahmin ve zanları ileri sürerler.
Bu yorum doğru gibi görünüyor. Ancak gerçekle bağdaşmayan bir yoruma da şüpheyle yaklaşmak gerekir. Acaba bugüne kadar Mukaddes Nil ırmağının Mısır topraklarından suyunu esirgediğine kim tanık olmuş? Bu yorum Nil gibi bir mücevhere sahip Mısır için değil, Mısır'ın güneyindeki kara ülke için doğrudur.
Ama biz büyüklerimizden Nil'in birkaç kez cimrileşerek suyunu azalttığını ve kendi kuşlarının suyunu bile temin edemediğini duymuştuk.
Bilge Yuzarsif'in yaptığı yorum doğru olmasa bile, akıl bize önlem için bir çözüm aramamızı hükmeder.
Bu yoruma göre gelecekte Mısır'ı büyük bir felaket bekliyor. Çare nedir?
Çare şudur. yedi yıllık bolluk döneminde ekip mahsulü depolayın ve yedi yıllık kıtlık döneminde de tüketip halkı kurtarın.
Aferin. Aferin Bilge Yuzarsif. Önerdiği çözüm de yorumu gibi doğru ve kusursuz.
Siz şimdi bir ülkenin on dört yılını bir rüyaya mı ipotek edeceksiniz?
Sizin daha iyi bir fikriniz var mı? Bu tehlikenin muhtemel olduğunu farz edin. Bertaraf etmek için çaba göstermemiz gerekmez mi?
Göstermeliyiz. Ancak şunu da göz önünde bulundurun ki bir milletin ömründen on dört yılı bir yoruma feda etmek akıl kârı değildir. Ayrıca memleketin bütün sermayesini boş bir tehlike için harcamamız ne kadar doğrudur?
Akıl bize ihtiyatlı olmayı emreder.
Bu durum gerçekleşir ve biz de önlem almazsak, o zaman kıtlıkla nasıl baş edeceğiz?
Geleceğimizden haberdar olmamız bizim için büyük bir nimettir.
Hazır çözüm yolunu da biliyorken bu tehlikenin üstesinden gelebiliriz.
Biz Yuzarsif'e minnettarız. O bizi bu tehlikeye karşı uyardı.
Biz Yuzarsif'in tanrısına da minnettarız.
Çünkü o başka tanrılara tapanlara da yardım ediyor.
Yuzarsif'in ne kadar iffetli olduğunu ve nasıl günahtan kaçındığını hepimiz biliyoruz. Bugün de dirayetine, hikmetine, anlayış ve kavrayışına hepimiz bir kez daha tanık olduk. Rüya yorumunda da bütün yorumculardan daha ileride. Artık en güvenilir danışmanımızdır. Bugün çok mutlu ve huzurluyum. Bu mutluluğumu senin yorumcularını cezalandırarak öfkeye dönüştürmek istemiyorum. Bugün Mısır tanrılarının ve onlara hizmet eden kahin ve yorumcuların ne kadar zavallı olduğuna hepimiz tanıklık ettik. Hep beraber Amon'dan da daha üstün bir tanrı olduğunu gördük. Öfken bu yorumculara yönelmeden onları buradan götür.
Aptal bunak ihtiyar, ne zaman konuşup ne zaman susacağını bilmiyor musun? Amon'un ekmeğini yiyorsun ama onun düşmanına methiye diziyorsun.
Yaptığı yorum doğruydu. İnsaflı olmak zorundayız efendim.
Aptal! Senden ona isteyen mi vardı? Niye herkes gibi çeneni tutmadın? Niçin düşmanın ekmeğine yağ sürdün?
Bağışlayın.
Yarın nasıl insanların yüzüne bakacaksın sen?
Bağışlayın beni efendim.
Söyle bana.
Bağışlayın, ben hain değilim.
Heh, al sana.
Bağışlayın beni.
Belki aklın başına gelir.
Bağışlayın beni efendim. Bağışlayın.
Padiamon!
Buyurun efendim.
Onu götür.
Bağışlayın. Bağışlayın efendim. Ben hain değilim. Bağışlayın beni efendim. Bağışlayın. Bağışlayın beni efendim.
Ne Amon ne de onun hizmetkarları bugüne kadar böyle bir rezalet yaşamadı. Hiç şüpheniz olmasın. Bu yenilginin haberi bütün Mısır'a yayılacak. İbrani Yuzarsif'in tek tanrısı, çölde başıboş dolaşan vahşi bir çobanın tanrısı Yüce Amon'a galip geldi diyecekler. Genç ve deneyimsiz Yuzarsif, rüya yorumunda binlerce yıllık yorum geleneğine sahip Mısırlı yorumculara karşı zafer kazandı diyecekler ve yüzümüz kızaracak. Ah!
Efendimiz, Mısır halkı rüya yorumcularına bir tanrıça gibi tapar.
Yüce Tanrımız Amon bize acısın. Bu rezaleti örtmek için elimizden geleni yapmalıyız.
Hı? Hı.
Affedersiniz, siz saray çalışanlarından mısınız?
Ne istiyorsunuz?
Yusuf'u, affedersiniz, Yuzarsif'i tanıyor musunuz?
Ne yapacaksınız onu?
Şu anda sarayda mı acaba?
Olsa ne olacak?
Ben, ben onun arkadaşlarındanım.
Sen mi? Yuzarsif'in arkadaşlarından mı?
Adım Malik. Seheroğlu Malik.
Yuzarsif'e Malik'in onu yirmi yıldır aradığını söyleyin lütfen.
Yuzarsif'in yapmış olduğu yoruma göre önümüzde büyük bir kıtlık var. Ve bu büyük buhrana bir çare bulmalıyız. İşlerin yönetimini hem güvenilir ve sadık, hem de bilgili ve tedbirli birine bırakmalıyız. Siz Mısır'ın asilleri ve aristokratları, böyle birini tanıyor musunuz?
Evet, aslında böyle biri var. Evet, olabilir. Belki söyleyebiliriz ha? E, Ekselansları, Potifar. Bu krizi yönetecek en iyi kişi Potifar'dır efendim.
Potifar çok hasta ve böylesine ağır bir sorumluluğun altından kalkamaz.
Efendim, eğer fikrimi söylememe izin verirseniz, Saray Muhafızları Komutanı Huremhop bu iş için uygun.
Horemheb çok değerli bir komutan. Bu yüzden ona tarım işlerinde değil, orduda ihtiyacımız var.
Ey Yusuf! Bu mesuliyetin yükü senin omuzlarında. Onu kabul et. Senin iktidarını Mısır'a hakim kılmak Allah'ın iradesidir.
Ekselansları, bu vazifeyi bana verin. Beni Mısır'ın hazinedarı ve tarım işlerinin sorumlusu olarak atayın. Çünkü ben hem halkın malını ve tahılını çok iyi korurum, hem de memleketin idaresinde gerekli tedbirleri alırım.
Sizden daha iyisini bulamazdım zaten. Bu işin üstesinden geleceğinizden eminim. Bugünden itibaren sizi Mısır hazinesinin ve tarım işlerinin başına getiriyorum. Ayrıca herkes bilsin ki Yuzarsif bugünden itibaren Mısır kralının baş danışmanı olarak görevlendirilmiştir.
Gerçi bilge olmasına bilge ama ne de olsa o bir yabancı.
Sence bu ağır sorumluluğun üstesinden gelebilir mi?
Bilmiyorum.
Gerçekten de onun tanrısı bizim tanrımızdan daha mı üstün dersiniz?
Hayır. Ankh Mau ve rüya yorumcularının nasıl ona teslim olup bozguna uğradıklarını görmedin mi sen?
Her halükarda bu işlerin başına bir yabancının getirilmesi Mısır aristokrasisi için rezalet bir şeydir.
Sizler rüya yorumcularının Mısır halkının gözünde ne kadar yüce bir makama sahip olduğunu bilirsiniz. Yüzarsif, Mısır'ın bugüne kadar benzerini görmediği bir yorumcudur. Bu yüzden düşündüm ki kendisine görkemli bir tören düzenleyeceğim. Yüzarsif Hazretlerinin bizden istediği bir şey var mıdır? İsteklerini yerine getirmek benim için onurdur.
Kral bugün bendenize yeterince cömert davrandı. İsteğim bu cömertliğinizi tamamlamanız yönündedir.
Yüzarsif'in her istediği kabulümdür.
İki ricam var. Birincisi, zindandaki kadınlar serbest bırakılsın. İkincisi, Zavira zindanındaki tutuklular da özgürlüklerine kavuşsun. Güzel davranışlar sergileyeceklerine dair size garanti veriyorum.
Biz kadınları sizin için zindana attık. İsterseniz özgür bırakılırlar. Yıllarca zindanda kalmanızın sorumlusunun Züleyha olduğunu unutmuş gibisiniz.
Evet, ben unutmak için elimden geleni yaptım.
Siz Züleyha yüzünden uzun yıllar zindanda yattınız. O hain ve sadakatsiz bir kadın. Bu yüzden cezalandırılmalı.
Ben intikam almak için yaratılmadım. Başkaları için rahmet olarak gönderilen biri, intikam ve nefret peşinde olamaz.
Biz senin Potifar ve Züleyha'dan intikam alacağını düşünüyorduk.
Ben yalnızca bana atılan iftirayı kaldırmak istiyordum. Bunun yanında onların cezalandırılmasına sevinmediğim gibi, diğer tutukluların da serbest bırakılmasını istedim.
Zavira zindanındaki tutukluların serbest bırakılmasını istemek doğru değil. Onlar çok tehlikeli. Amon ve Mısır yönetimine karşı faaliyetlerde bulunmuşlardır.
Suç işleyerek bize ve ülkelerine ihanet etmişlerdir.
Ben onlarla birlikte yıllarca yaşadım. Ahlaklı ve sağlıklı davranacaklarına kefilim. Onlar artık o eski tutuklular değil.
Yetki sizde. Bugünden itibaren ferman çıkarabilirsiniz. Uygulanmak üzere her türlü kararınızı memurlara bildirebilirsiniz. Emir verin, onları serbest bıraksınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.